Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında gidiyordur. İnşallah senin de enerjin böyle yüksektir. Çünkü King serisindeyiz. Üçüncü King serimizde ne yapıyoruz? Tabii ki de kareköklü ifadelerin yeni nesil beceri temelli sorularını çözeceğiz. Efsane sorular yine hazırladım sana. Dört tane sorumuz var. Diyeceksin ki hocam nereden geliyor bu sorular? Bu sorularımız her zaman olduğu gibi yeni nesil EFSO soru bankamızdan geliyor. Tabii ki de kalanlar ellerinden öper ve her zaman da soruyorsunuz ya hocam yeni nesil soru çözemiyoruz, ne yapabiliriz? Ben de size ne cevap veriyorum? Bir tane soru bankanız olsun şöyle dolu dolu, bol sorulu ki kendisi şuna örnek verebilirim. Bu kitabı örnek verebilirim. yedi yüz altmış soru var ve bu kitabı aslında kitap olarak, bir soru bankası olarak da görmenizi istemiyorum. Çünkü çok ciddi bir emek var arkasında. O da nedir? Çözüm videoları. Çözüm videolarında şurada gördüğün gibi tamamını, arkasını, önünü, tamamını yedi yüz altmışın hepsini Melih hocanız çözdü. Şimdi en büyük artısı bu diyoruz. Yani yaklaşık elli saate yakın bir çözüm videosu var. Yani bu kitap senin için aslında bir eğitim seti. Sadece soru değil. Ee, bu tarafında kolaydan zora doğru giden yeni nesil sorularımız var. Bu tarafı tamamen beceri temelli soru. Yani iki kitap alıyorsun. Bak renk farkından da anlayacaksın. İki kitabı bir araya getirdik ki fiyat performans oranında biraz yükselsin dedik. Hem de yani bu şekilde sizlere de düşünmüş olduk. Piyasada pek çok L G S kitabında gençler şöyle bir durum var. İşin içinde olduğum için bak sana anlatıyorum. Ee, o yüzden diyorum hep çözüm videolarını önce bir arkadaşından vesaire izleyebiliyorsan izle, ondan sonra kitabı edin. Çünkü Ee, bir kere çoğu kitabı yüzde doksan dokuz diyebilirim hatta yazar çözmüyor. Ne oluyor? Önce yazar tabii kitabı oluşturuyor. Onun dışında çözüm videoları içinde başka bir hoca bu işi hallediyor. Ve bu hoca da genelde lise matematik öğretmeni olabiliyor. E bu durumda da ne oluyor? Lise matematik öğretmeni senin seviyene inemeyebiliyor. Ya da çözümleri anlatırken araya biraz lise matematik konusu karışabiliyor. Kestirmeden hemen sonuca ulaşabiliyor vesaire. Ya da senin nereyi anlamayacağını ya da nerede takılabileceğini kestiremeden bu şekilde çözüm anlatmış oluyor. E o da senin için faydalı olmuyor. Kısacası mevzu bu. Ama burada yedi yüz altmışın hepsinde Melih Hoca garantisi olduğu için ben senin ciğerini biliyorum. O yüzden nerede takılacağını, hangi şıkkı anlamayacağını da bildiğim için tamamını detaylı bir şekilde çözerek e, hazırladık. Çözüm videolarını dediğim gibi arkada elli saatten fazla belki çözüm videosu var. O yüzden bu kitap sadece senin için bir soru bankası değil, bir matematik eğitim setidir. Tamam. Ben şunu da tavsiye ediyorum. Çözmüş olsanız bile özellikle bu taraftaki beceri temelli sorularda çözüm videolarında bence yine de izleyin. Çünkü aralarda ekstra anlatımlarım da oldu. Yani e, sorunun ufaktan dışına çıkıp bazen e, bahsettiğimiz böyle detaylar, kısa yollar, trikler de var. Onları da bu şekilde edinmiş olursun. Yani sadece kitap değil, arkasına çok ciddi bir devasa e, çözüm video setini de almış oluyorsun. Bunu ücretli değil.
Şurada arkasında barkodlar var. Buradan e, zaten kitabın içinde ne yapman gerektiği yazıyor. Çözüm videolarına kolay bir şekilde ve ücretsiz bir şekilde bak. elli saatten fazla video diyorum ve bunlar ücretsiz bir şekilde ulaşabileceğin durumda. Karekodu okutuyorsun e, ve ulaşabiliyorsun. Yani çok basit, easy bir olay. Şimdi hadi o zaman biz King serimize geri dönelim. Ne yapıyoruz? Sen önce değilsen abone olmayı unutmuyorsun ve videoyu beğenerek de hocam bu seri tam bize göre devamı gelsin mesajını bana vermiş oluyorsun ki beğenilerinizi görüyoruz, analiz ediyoruz. Ona göre yeni içerikleri hazırlıyoruz ya da devam ettiriyoruz. Bu da çok önemli, haberin olsun. Dedim çat diye seni ders ekranıma aldım. Şimdi bizim E F S O kitabımızdan nadide güzel bir e, kardelen gibi açmış soru. Şimdi bakalım ne diyor? Öncelikle yukarıda bunu bazen L G S amcılar da yapıyor. Şöyle tanımlamalarımız var. Ama bunlara senin ihtiyacının olmaması lazım açıkçası. Hani biz işi şansa bırakmadık. Bunları da verdik ama sen toplama işlemini, bölme işlemini zaten biliyor olman gerekiyor. Şimdi mevzu şu. Demişiz ki aşağıda merkezlerinden geçen K L doğru parçası üzerinde kesişen eş çemberler gösterilmiş. Tamam mı? Çok güzel bir soru. Şimdi çemberlerin yarıçapını verdik. Kök otuz iki santimetre. Ardışık iki kesişme noktası arası da kök on sekiz santimetre olarak verdik. K ile L noktaları arasındaki uzaklığın da seksen sekiz kök iki olduğunu söylüyoruz. Daha da ne verelim? Artık her şeyi verdik. Bir tek çözümü vermedik. Onu da şimdi vereceğim. Kaç tane çember olduğunu soruyoruz. Şimdi ne yapacaksın? Gençler, birincisi çemberlerin yarıçapı kök otuz iki. Ben şunu bir alabilir miyim? otuz iki neydi? on altı çarpı iki değil miydi? E on altıyı fırlat dışarıya dört. Aa, demek ki bu dört kök ikiymiş. Önce bir ayıklama işlemini halledelim. İki kesişim arası kök on sekiz diyor. Kök on sekiz dokuz kere iki değil mi? dokuzu fırlat dışarıya. Aa, bu da üç kök ikiymiş. Tamam. Bunları algoritmayla da ayıklayabilirsin. Bir tane daha uzunluğumuz var ama o zaten düpdüz gelmiş bize seksen sekiz kök iki. Şimdi bak ne oldu? Bir matematik kareköklü ifade sorusunda. Kareköklü ifade sorusunda ne isterim? Tüm kökleri aynı isterim. Kök içlerini. Kök iki, kök iki, kök. Hepsini kök iki civarına gel getirdim. Şimdi işlerim çok daha kolay olacak. Peki ne yapacağız? Şimdi bak, ben tüm çemberler eş biliyorum. Tüm çemberlerin yarıçapını biliyor muyum? Evet. Şurası merkez olsun. Tamam mı? E ben o zaman şurayı biliyorum. Burası kaçmış? dört kök ikiymiş. Harika. Bir de bana neyi vermiş? İki kesişme noktası arası. Neresi onlar? Bak şu. Zaten nokta nokta diye de göstermiş. O zaman şurası da benim için nedir? üç kök ikidir. Tamam. Hatta bir şey daha bulabilirim. Şu benim yarıçapım değil mi gençler? İyi bak. Bu yarıçap dört kök iki değil mi? Evet. üç kök ikisini yedim ben. O zaman şu ufacık tefecik kardeşimize ne kaldı? Oraya da şöyle işaretleyelim. Bir tanecik kök iki kaldı.
Tamam. Şimdi bir de ben ne biliyorum? Ta en baştan en sona K'dan L'ye seksen sekiz kök iki de biliyorum. Ama benim bu soruda bir örüntü bulmam lazım. Yani böyle dıgıdık dıgıdık gidemem. Yani bir şunun yarıçapı şurası, ondan sonra burası, sonra şurası, sonra burası, öyle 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 gidemem. Bir örüntü yakalamam lazım. Zaten bak şunu bir tarafına yaz. Tamam, kitabın bir tarafına yaz. Bir soruda üç nokta görüyorsan bu soruyu yazan arkadaş, tamam mı? Orada bir örüntü kurmaya çalışmıştır. L G S sorularında da durum böyle. Tamam. Yani burada da sen o örüntüyü yakalayacaksın. Bu soru için de örüntü şu. Gençler, ben burada merkezden en son çemberin merkezine kadar olan mesafeye bakacağım. Çünkü kaç tane merkez olduğunu bulursam kaç tane çember olduğunu bulurum. Bitti. Mesela beş tane çember merkezini buldum. E tamam, o zaman beş tane çember var diyeceğim. Hemen gel. Şimdi ikinci çemberin de merkezini aldım. Tamam mı? Şuradan bir bakalım. İki merkez arası ne kadar? Şimdi ben şu yarı çapa dört kök iki dememiş miydim? Tüm çemberler aynı çünkü. üç kök ikisini soldan yemişiz. O zaman şu parçaya da bir tanecik daha kök iki kaldı. Yaklaş. İki tane merkez arası üç, dört, beş kök iki oldu mu? Oldu. Hadi geçmiş olsun. Burası beş kök ikiymiş. iki ne arası? Merkez arası. Aynı şeyi diğer çember için de yapabilirsin ama bak aynı işlemler, amelelik yapmaya gerek yok. Şimdi hocam tamam, bulalım iki merkez arasını nasıl bulacağız? Bir kere o neyi biliyorsun sen? K'dan L'ye tam uzunluğu biliyorsun. seksen sekiz kök iki. Ama iki merkez arasını konuşuyorduk biz seninle. Sol taraftan dört kök ikiyi istemiyorum. Aynısı sağda da var. Buradaki dört kök ikiyi de istemiyorum. Yani ben burada sekiz kök ikiyi istemiyorum. Gitsin. Ne kaldı bana? seksen tane kök iki kaldı. Allah'ım buldum galiba. Birinci merkezden sonuncu merkeze kadar olan mesafe seksen kök iki. İki merkez arası mesafe beş kök iki. Bunları bölüyorsun, kaç tane mesafe olduğunu buluyorsun. Yapıştır, seksen kök iki bölü beş kök iki. Kök ikileri pazara gönderiyoruz. sekseni beşe böldük, on altı. Demek ki baştaki merkezle sondaki merkez arasında tam on altı tane aralık var. Allah'ım şıklara neden on altı koymadın hocam? on altı koysaydım yüzde doksanınız ona zıplardı. Amacımız burada bir şeyleri öğretmek. on altı tabii ki de olmaz. Neden hocam? Sebep. Çünkü kaç tane parmak aram var? bir, iki, üç, dört tane. Peki dört tane mi parmağım var? Hayır, beş tane. Dolayısıyla bu iki merkez arasındaki aralık sayısı, tamam mı? Kasım değil, aralık sayısı.
Buz kestim. Şimdi dolayısıyla ne yapacağım? Buna bir eklersem kaç tane merkez olduğunu bulurum. on yedi tane merkez vardır. Yani şu birinci merkez, bu ikinci merkez, şu üçüncü merkez, ıdı vıdı, bu da on yedinci merkez. Ne demiştim ben? Kaç tane merkez varsa o kadar çember vardır. on yedi tane merkez olduğuna göre on yedi tane çember vardır. Denizli'ye vurup ikinci soruya geçiyorsunuz. Tamam, yine geçmedi tablet. Allah kahretmesin. Tam bir şov yapıyorum. Şöyle sonunu vuracağım, geçmiyor. İkinci sorudayız. Yine efsanevi bir soru. Bu soruda yine L G S'de çıksa yani yüzde doksanı yamultur. Neden? Çünkü burada tuzak şıkkı da ekledim. Mevzuyu anlayacağız şimdi. Gençler, A pozitif bir tam sayı olmak üzere A kare dışarıya A diye çıkarmış. Yani bunu biliyorsun zaten. Aşağıda birden dörde kadar numaralandırılmış kutularda üzerindeki sayılar kadar bilye bulunmaktaymış. Dur ya, ben bunu bulurum. Kök yüz kırk dört zaten bildiğimiz tanıdığımız bir arkadaş, dışarıya on iki diye fırtlar. üç yüz yirmi dörtte on sekizin karesi on sekiz olarak dışarıya fırtlar. Yani birinci kutuda on sekiz bilye varmış. Dördüncü kutuda on iki tane bilye varmış. Oğlum ne kadar kolay bir soru değil mi? Yavaş kolay. Şimdi dinle. Kutulardaki bilye sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı var. Hatta ben bunların biliyorum. Mesela dördüncü kutuda on iki bilye var. Az önce daha tazecik bulduk. Birinci kutuda da on sekiz bilye var. Ha, ikinci ve üçüncü kutuyu da bunlara göre bulacağım. Nasıl bulacağız ki? Şunu da söyledik tabii. Kutulardaki toplam bilye sayısı yetmiş birden az olduğuna göre A artı B en çok kaçtır demişiz. Şimdi bir kere en çoku arıyorsak madem, e, toplam bilye sayısını da en çok yapmaya çalışırsın değil mi? yetmiş birden az demişiz. E sen hemen orada ayık olacaksın. yetmiş birden az bilye sayısı ne olabilir? yetmiş buçuk olamayacağına göre yetmiş olacak. yetmiş tane bilye var diye kabul ediyorum. En fazla budur çünkü. Tamam. Şimdi bildiklerim var. Bu kutuda on iki tane, bu kutuda on sekiz tane, etti sana otuz. Düş o otuzu. Ne kaldı geriye? kırk. O zaman ikinci ve üçüncü kutulara kırk tane bilyeyi saldırttıracağım. Bırakacağız. Tamam mı? Dağıtacağız. Ve fakat iki şartım var. Birincisi şuraya uygun yapmak zorundasın. Sıralamayı bozmayacaksın. İkincisi toplam kırkı verecek sana. Tamam mı? Toplamda kırk yapacağım. Yani şu iki ve üçü toplam kırk yapacağız. Ha, şimdi ne yaparız? Gençler, burada iki tane düşünce yöntemimiz var. Birincisi şunu diyebilirsin. Hocam madem büyük yapmaya çalışıyoruz, hadi ben ikinciyi e, büyük yapayım. E, on sekizden küçük olacakmışım ama. Hocam bu en fazla on yedi olur o zaman. Tamam. E bu on yedi olursa e hocam kırktan on yediyi düşerim. Ne kalır? üç burası, üçten bir kere iki mi? E buraya da hocam yirmi üç tane kaldı. E, buldum galiba.
Bir sakin ol, bir bakalım. Şimdi gençler en son trik olayını en son söyleyeceğim. Şimdi bak sen buna dedin ki on yedidir. E sen bana o zaman A'yı söyleyebilirsin. A kök içindeki sayı. E nedir o da? iki yüz seksen dokuz. Tamam e, sen bunun da cevabına üç numaraya da yirmi üç tane dedin. Şimdi bana yirmi üçün karesini aldırtacaksınız. Bilmiyorum ezbere. Bilmek zorunda da değilsin zaten. altı, dört yapıştırdın. Kesin yanlış yaptım ha. üç kere üç dokuz, üç kere iki altı, altı, dört. Tamam doğru yapmışım. Niye beni yanıltıyorsunuz? beş yüz yirmi dokuz. Kendi kendine sinirlenen hoca. Şimdi gençler bu ikisini toplamanı istemiş ya. Hemen beş yüz yirmi dokuz ile iki yüz seksen dokuzu topladığında dokuz, dokuz, on sekiz elde var bir. Şöyle on, bir de elde on bir elde var bir. yedi, bir de elde sekiz. Aha Bursa hocam diyenler ma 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 ma. Çalışmadığı için efektleri kendi sesimle artık yapmaya karar <laughs> verdim. Böyle de zor şartlarda ders yapıyoruz. Bursa değil. Neden? Şimdi gençler biz A ve B'yi arıyoruz değil mi? <laughs> A ve B'yi arıyoruz. Bu A ve B şurada yazacağın sayıların kareleri. Şimdi şunu unutma. Bir sayının büyümesi o sayının karesini daha da büyütür. Mesela birin karesi bir ya. Sen ona iki yaptın ama ikinin karesi dört oluverdi. Anladın mı? E üç yaptın bak bir tanecik arttırdın ama o üçün karesi dokuz oluverdi. Daha daha büyür yani karesini aldığımızda. O yüzden ben bir sayının karesini istiyorsam ki şurada A ve B bir sayının karesi. Bu sayıyı olabildiğince büyük seçmek isterim. O yüzden burada yaptığımız hata bu iki numaraya çok büyük bir sayı verdik. üç numaraya az bir sayı kaldı. Halbuki şunu yapsaydık. Yazdıysanız siliyorum. Şurası şurasını uçur, bunları uçur. Bu olmayacak, tamam mı? Halbuki şunu yapsaydın. Bu iki numaraya hemen on ikiden bir sonra on üç verseydin ne olacaktı bu? Evet A az çıkacaktı. yüz altmış dokuz olacaktı. Tamam. Ama bu üç numaraya ne kalacaktı? kırktan on üçü düş. yirmi yedi kalacaktı. yirmi yedinin bir karesini al bakalım kaç çıkıyor? yedi kere yedi kırk dokuz, elde var dört. Ee, şurası on sekiz, on dört, elde var bir dört, beş topladın hop dokuz, on iki, elde var altı, yedi, yedi yüz yirmi dokuz buldum ya. Düşünebiliyor musun? Bak sayı tık diye daha da büyüdü. Yani bu kardeşiniz yani kaç kabul ettik bunu? yirmi yedi kabul ettik. E, dolayısıyla içerisinde yedi yüz yirmi dokuz çıktı. Şimdi bana A'yı B'yi topla. yüz altmış dokuz ile yedi yüz yirmi dokuzu toplarsam çat çat dokuz dokuz on sekiz elde var. bir, sekiz, dokuz hop sekiz. Bak daha büyüğünü buldum. Anladık mı mevzuyu? Bursa'ya ama yüzde seksen doksan oraya gidecekti. Neyse ki sen partikül matematik izlediğin için bu detaylara hakimsin. Bundan sonra böyle bir soru geldiğinde acaba daha da büyüğü var mıdır diye bir işkilleneceğiz. Anlaştık? Haydi üçüncü soru o zaman.
Şimdi aşağıdaki tabloda dört farklı şehirde belirli bir dönemde kilometre kareye düşen yağmur miktarları gösterilmiş. Tabloda verilen değerler yukarıdan aşağıya doğru büyükten küçüğe sıralı olduğuna göre X, Y yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez? Şimdi hemen bakıyorum sayılarıma. Bu otuz iki tertemiz misler gibi sayı. Altında kök x gelmiş. Lan biri köklü biri köksüz olur mu? Olmaz, doğanın kanununa aykırı. Burada normal sayı var, burada köklü. Olmaz. O zaman ne yapacağız? Herkesi köklü alacağım. Çünkü x ve y kökün içinde ya. Ne olduğunu da bilmiyorum, dışarı çıkartamam. O zaman dışarı çıkmışları içeri alacağız. Kıyaslama sorularında kareköklü ifadelerde ya herkes köklü ya da herkes köksüz olacak. O zaman otuz iki gir bakayım içeriye. Nasıl yazılır? otuz ikinin karesini alsana bana. otuz iki iki üzeri beştir, biraz çaktırmadan kestirme gidelim. iki üzeri beşin karesi beş kere iki on, iki yüz on, aa bin yirmi dörtmüş bu. Yapıştır. yirmi altının karesini alalım. yirmi altıda öyle bir triğim yok. Dolayısıyla amele amele çarpacağız. altı kere altı otuz altı, elde var üç. on iki, on beş hop. altı kere iki on iki, elde var bir, dört, beş. Vallahi da bence doğru buldum ha. altı yüz yetmiş altı. Tamam. Şimdi herkesi kök içinde yazdığıma göre X ve Y'yi konuşabilirim. Bir kere bin yirmi dörtten küçük olacağız. X'lere bakıyorum. Hepsi bin yirmi dörtten küçük. Hatta altı yüz yetmiş altıdan da büyük bu arada, değil mi? altı yüz yetmiş altıdan küçük de yok. altı yüzlü bir sayı yok zaten X'te. X'lerden bize ekmek çıkmadı. O zaman Y'lere gideceğim. altı yüz yetmiş altıdan küçük olmanız gerekiyor. Aa, altı yüz seksen dört görüyorum ve üstüne bir sırtlan gibi atlıyorum. Çünkü altı yüz seksen dört Y için doğru olamaz. Küçük, e, büyükten küçüğe sıralandığı için. Bu da böyle araya ufaktan böyle çıtır çerez bıraktığımız soruydu. O zaman last question diyoruz. Devamı kitapta. Sen devam edersin. Şimdi aşağıdaki şekil birdeki dikdörtgenin içine şekil ikide verilen kareler yerleştirilecektir. Çarpı ikide izlemeyin diye söylemiştim. Şekil üçte hiç boşluk kalmadığına göre şekle kaç tane kare yerleştirilmiştir? Bak, hiç boşluk kalmadığına göre dediği anda hemen aklıma ne geliyor? Ben bu soruda alandan giderim. Bak, önce beceri temelli soruların önemli bir çözüm yöntemidir bu. Stratejinizi koyacaksınız ortaya. Tamam mı? Ben ne yapacağım? Ben diyeceğim ki ulan bu benim bütün şeklim. Bunun içine şöyle ufacık ufacık karelerden, şunlardan ekleyecekmişim. E, alandan giderim. Madem boşlukta kalmadı, ben önce şunun alanını bulurum. Sonra şu ufacık tefeciğin alanını bulurum. E, tüm alan, atıyorum buranın alanı yüz. Bu da alanı beş çıktı. E, kaç tane kare var diye sorsam ne dersin? yüzü beşe bölersin, dersin ki hocam yirmi tane. Ben de bunu yapacağım. Ama tabii sayılar burada <laughs> birazcık gıcık. Onları ayıklayalım. Şimdi gençler, Birincisi şuradan başlayalım. Ondalık bir sayı dışarıya nasıl çıkıyordu? Önce rasyonel yazıyorduk. A bölü B şeklinde, virgülden sonra dört rakam var. O yüzden bana buraya dört sıfır lazım. Hatta şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım. Gel, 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 gel. on üzeri dört diyeceğim. Tamam mı? Şimdi on altı fırtlar dışarıya dört. on üzeri dört de fırtlar dışarıya on üzeri iki metre. Hocam niye metre diye vurguladın sen? Çıldırmış olabilir misin? Ufak bir çılgınlığım var. Fakat vurgulamamın sebebi şu. Hep söylüyorum. Uzunluk sorularında birimsel bir dönüşüm var mı yok mu kontrol et. Faka basarsın. Nedir burada? Metre. Buradaki ne? Santimetre. Patlarsınız. Herkes aynı olacak. Dolayısıyla ben buradaki metreyi santimetreye dönüştüreceğim. Herkes santimetre olarak aksın gitsin. bir metre yüz santimetre diye de vermiş. O zaman ben bu kardeşimizi hatta şöyle yapayım. yüz ile çarparsam ne olur? Santimetreye dönüşür. yüz dediğin on üzeri iki değil mi? Çat çat on üzeri ikiler pazara gitti. O zaman buradan bana ne kaldı? dört santimetre. Cepte. Şimdi aynısını alttaki kardeş için de yapalım. Bu da yine kök içerisinde yüz doksan altı bölü dört tane basamak var. Yani on üzeri dört. yüz doksan altı tanıdık bir abimiz on dört. on üzeri dört de dışarıya on üzeri iki diye çıkar. Ha, onu da söyleyelim gençler. Kök içerisinde bir üslü ifade. Mesela yedi üzeri altı. Dışarıya nasıl çıkar? Üssün çiftse üssü yarısı olarak çıkar. Yani yedi üzeri altı dışarıya nasıl çıkacak? yedi üzeri üç diye çıkacak. Bu yüzden ben de burada on üzeri dördü hemen on üzeri iki diye üssün yarısı olarak çıkarttım. Tamam. Bu da bonus bilgi. Hadi yine iyisiniz. Şimdi tek olursa ne olacak hocam? Tek olursa size sormazlar genelde ama tek olursa da şöyle yapacaksın. Mesela on üzeri beş. Tamam, kök içinde. Hemen bir tanesini ayıracaksın. Çift olarak bırakacaksın diğerlerini. Burada on üzeri dört çıkacak on üzeri iki olarak ama diğer ona yapacak bir şey yok. Herkes de çıkacak diye bir şey yok. İçeride kalacak. Tamam. Bu da bu şekilde ikinci bonus oldu. Oğlum çıldıracağım bugün, bonus bonus patlayacağız. Şimdi gel. Nerede kalmıştık? Heh, şunu metre olarak bulduk yine. Metre vermiş. Santimetreye dönüştüreceğim hemen. Çat, on üzeri iki gitti. Bu arkadaşımıza da ne diyorum? on dört santimetre diyorum. Ben bunun artık alanını bulurum. Alan dört çarpı on dörttür. Burada bırak. Burada bırak bir dursun. Çarpmaya gerek yok. Sakin ol, sakin. Şimdi hemen diğerine geçiyorum. Küçük kardeşimiz kök içerisinde dört bölü yüz. Bunlar basit sayılar. dört dışarıya iki diye fırlar. yüz de on diye fırlar. Tamam, bu bir kenarı yalnız. Ve bunlar kareymiş. Kare olduğu için bunun alanını da nasıl bulurum? A iki diye yazayım. iki bölü on ile iki bölü onu çarpacağım. Ya da direkt şöyle karesini alayım. ikinin karesi dört, onun karesi yüz. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Alanları bulduk. Böleceğiz. Yani bütün alanım dört çarpı on dört bölü içindeki ufacıkların alanı dört bölü yüz.
Bu bölme nasıl yapılır? Birinci aynen yazılır. dört çarpı on dört. İkinci ters çevrilip çarpılır. yüz bölü dört diye çarpacağım. Bak ne oldu? Dörtler yine pazara gittiler. İşte bu yüzden her zaman sonuç bulacağım diye böyle heyecanlanmayın. Bırak öyle kalsın dört çarpı on dört diye sen elinden tut onun öyle tı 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 yanına gelsin. Tamam. Şimdi o zaman ne oldu? on dört ile yüzü çarpacağım. on dört tak tak. Geçmiş olsun. Ders biter. Evet sevgili L G S canavarları, çıtır çerez şöyle bir King serisi de attık ortaya. dört tane nadide güzel soru çözdüm. Ama her zaman dediğim gibi sen bırakmıyorsun. Buradan devam ediyorsun. Daha zibilyon tane soru var. Gördüğün gibi tuğladan hallice soru bankamızda. Hala edinmediysen soranlar var. Hocam geç mi kaldım ya da e, başka kitaplar var vesaire. Ya bir kere çok fazla zaten kitabın varsa E, önce onlardan git. Ama faydalı olmuyorsa da faydalı olmayanın üzerine de gitmenin anlamı yok. Ya da geç mi kaldım diyenlere de cevap vereyim. Kesinlikle geç kalmadınız çünkü yarı yıl tatili geliyor. Yarı yıl tatilinde bu tosuncuğun yarısını bitirirsiniz. Ondan sonra da konular ilerledikçe devam edersin. Çok ciddi faydasını gören arkadaşlarımız var. O yüzden de zaten ben de gönül rahatlığıyla size önerebiliyorum. Bu şekilde söyledim. Dersi de burada bitirdim. Bir sonraki ders o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.